İnanç alanında, ibadet alanında, ahlaki alanda niye bozuluyoruz? Sebep ne? Buna kim sebep oldu? Bime kesebet eydin nas. Bu bozulmaları insan kendi elleriyle yaptı. İnsan kendi yaşantısıyla bu çöküntüyü hazırladı. Eğer inanç alanında, ameli alanda, ahlaki alanda bir çöküş ve bozulma varsa, insanlar günahları aleni olarak açıktan açığa çekinmeden işliyorlarsa, işte bu insanların yaşam tarzından dolayı meydana geldi. İnsanların vurdum duymazlığından dolayı meydana geldi. İnsanların çocuklarını düzgün eğitememesinden meydana geldi. İşte bu çöküntüden kendimizi kurtaralım diye Yüce Mevlamız bizlere bir takım bela ve musibetler göndererek bizleri şöyle sarsar kendimize getirir. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Onların, yani kullarımın işledikleri o günahlar sebebiyle, o yaşam tarzları sebebiyle ben kullarıma bir takım bela ve musibetler tattırırım diyor. Peki değerli kardeşlerim, Rabbimizin işlediğimiz günahlar sebebiyle bizlere çektireceği o cezalar nedir? Kahtul matar. İnsanlar günah işlemeye devam ettiği müddetçe, Allah'ın emirlerini kulak ardı ettiği müddetçe, Allah ile aralarını bozdukları müddetçe Hazreti Allah onlardan yağmurunu esirger. Yağmur yağdırmaz, kar yağdırmaz. Bakın şu anda kış mevsimindeyiz. Ama yağmur yok, kar yok. Bunu şimdi sadece mevsimsel olaylara bağlamak doğru değil. Eğer şu mevsimde yağmur yağmıyor, kar yağmıyorsa bunun bir sebebi de bizim işlediğimiz günahlardır. Allah'a karşı yaptığımız isyanlardır. Hiç boşuna küresel ısınma var, vay efendim mevsimler karıştı deyip kendimizi temize çıkartmaya hiç uğraşmayalım. Hazreti Allah yağmurları kısar. Yağmur ve kar yağdırmaz. Bunun neticesinde ve kılletün nebat. İnsanlar ürünlerini ekemezler. Tarlalar boş kalır. Ürünlerini ekseler bile gerekli mahsulü alamazlar. Verim azalır, verim düşer. Neticede galâ'us si'r, ürünlerin fiyatı artar. Stokçular ortaya çıkar. Ellerinde, depolarında mal vardır. Malları yığmışlardır ama zam gelecek diye insanlara o malı satmazlar. İnsanlara mal yok derler.
Aç gözlüler çıkar. beş liralık mala elli lira isterler. bin liralık kiraya beş bin lira isterler. Ahır gibi evlere dört bin lira, beş bin lira kira isterler. beş yüz bin liralık evi olan insan evini bir trilyona satışa koyar. üç yüz bin liralık arabası olan beş yüz bin liraya satmaya kalkar. Marketlerde durmadan etiketler değişir. Durmadan ürünlerin fiyatlarına zam getirirler. Bazı kanı bozuk, bazı vatan hainleri kamyon kamyon sebzeleri, meyveleri dağ başlarına gidip dökerler. Derelere boşaltırlar, çöplere dökerler. İnsanlara daha ucuz verelim demezler, kimse ucuz yemesin diye götürür dökerler. Ve neticesinde kılletül meaş, geçim zorluğu meydana gelir. Müslüman Müslümana acımaz. Herkes birbirini ezmeye çalışır. Kazanayım da nasıl olursa olsun, nereden gelirse gelsin diye öyle bir düşünce hakim olur. Bizde açlık yok. Bizde aç gözlülük var. Bizim karnımız aç değil, gözümüz aç, gözümüz. Sonra da herkes bir suçlu arıyor. Fakat kimse dönüp de kendine bakmıyor. Acaba ben bu yanlış gidişatın neresindeyim? Bu yanlış gidişatta, bu yanlışlıklarda benim de bir parmağım var mı, bir etkim var mı diye sormuyor. Herkes bir suçlu arıyor. İşte Yüce Mevlamız dünyaya dalmış, ahiret, hesap, kitap, mahşer, cennet, cehennem şuurunu zayıflatmış olan kullarına bir takım bela ve musibetler göndererek onları sarsar ve kendilerine gelmez, gelmelerine vesile olur. Hazreti Ali Efendimiz'e sorarlar. Ya Ali, başımıza gelen bela ve musibetler bizim için nimet midir, ceza mıdır? Hazreti Ali Efendimiz'in cevabı kısa ve net. Buyuruyor ki, eğer gelen bela ve musibetler sizi Allah'a yaklaştırıyorsa, sizi sarsıp kendinize getiriyorsa, tekrar kendinize bir çeki düzen veriyorsanız, kendinizi tekrar düzeltiyorsanız, işte o bir nimettir diyor. Ama gelen bela ve musibetler sizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa, işte o bir cezadır diyor. Netice olarak işlediğimiz günahlar rızkımızın azalmasına, kesilmesine ve bereketin yok olup gitmesine sebep olurlar.